Tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün size barbell row hareketinin orijinalini göstereceğim. Bu çok önemli bir hareket. Eğer hareketi bilmeyen arkadaşlarımız varsa bu videoyla birlikte artık hareketin orijinalini yapacaklar. Çünkü sırt için olmazsa olmazlardan bir hareket arkadaşlar bu. Barbell row hareketi. Bunu sırt antrenmanınıza kesinlikle ama kesinlikle ekleyin. Sırtınızdaki hacmin arttığını çok bariz bir şekilde göreceksiniz bir iki hafta içerisinde. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim dostlar. Evet. Birazdan hareketi size göstereceğim. Lütfen izlerken açılara, tutuşuma, eee, ve hareketin kombinasyonuna muhakkak çok dikkat edin dostlar. Evet, şimdi harekete geçiyoruz. Yavaş yavaş dizlerimi kırıyorum ve belimi de aynı şekilde aşağıya doğru kırk beş derecelik bir açıyla eğiyorum ve bulunduğu pozisyonda kilitliyorum arkadaşlar. Kilitledikten hemen sonra kollarımı aşağıya salıyorum. Bütün latlarımı, yani sırtımı aşağıya salıyorum. Belimin pozisyonunu bozmadan. Belimin pozisyonunu bozmadan önce yukarıya doğru sırtımı topluyorum ve kollarımla birlikte çekişi gerçekleştiriyorum. Size birkaç uyarım var bu hareketle alakalı. Bu hareketi yaparken hafif ağırlıklar kullanın. Hafif ağırlıklar kullanarak hangi açıda daha verim, daha iyi verim aldığınızı göreceksiniz, hissedeceksiniz. Her insanın açısı aynı değil. Herkesin sırtı aynı uzunlukta, herkesin sırt kasları aynı uzunlukta ve aynı dolgunlukta değil. O nedenle siz bu hareketi yaparken çok küçük dört beş santimlik bir açıla, dört beş santimlik bir açı yaparak aşağıya yukarıya çok bozmadan, hareketin formunu çok bozmadan dört beş santimlik açılarla aşağı inip yukarı çıkıp doğru pozisyonu, doğru açıyı kendinize ayarlayın. Hangi noktada sırtınıza daha iyi vuruyorsa o açı, o doğrultu sizin en iyi doğrultunuzdur. Bunu kesinlikle unutmayın. Bir ikincisi ise hareketi yaparken kamburunuzu çıkarmayın dostlar. Belinizi kırıyorsunuz ama kamburunuzu çıkarmıyorsunuz. Bir üçüncüsü ise bu hareketi yapmadan önce kesinlikle ama kesinlikle çok iyi ısının. Isınmadan yaparsanız beş kiloluk bir ağırlıkla bile sırtınızın, omurlarınızın diski kayar. Ve yaklaşık dört beş ay boyunca antrenmanlardan, spor salonlarından uzak kalmak zorunda kalırsınız arkadaşlar. Bunu hiç unutmayın. Vücudunuzu ısıtın. Hangi bölgeye çalışırsanız çalışın, o bölgeyi kesinlikle ama kesinlikle ısıtın arkadaşlar. Evet dostlar, bu hareketi antrenmanlarınıza ekleyin.
Çok kısa bir süre içerisinde, bir iki hafta içerisinde bunu net bir şekilde söyleyebilirim size. Eğer hareketi doğru yaparsanız sırtınızdaki gelişmeyi gerçekten hissedeceksiniz. Daha geniş bir sırta sahip olacaksınız arkadaşlar. Evet dostlar, kanalımız yeni bir kanal. Sizle birlikte büyümeye devam ediyor. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlar. Eğer videoyu da beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Bu şekilde bize destek olmuş oluyorsunuz. Merak ettiklerinizi ise yorumlarda ekleyebilirsiniz dostlar. Sorabilirsiniz. Evet, kendinize çok iyi bakın ve bir dağ gibi yükselin.